Eskişehir Yeni Dünya Haber Portalı aracılığıyla sizinle Eskişehir'deki karikatür dünyasına girelim. Nasıl girelim? Şöyle ki, Eskişehir'de kırk yıldır Fırça Mizah Dergisi olarak, Fırça Grubu olarak karikatürcüler birleşip dergiler çıkartıyoruz. Çok yakında size bir sürprizimiz var. Yine Eskişehir babında belki ileride bölgesel olabilecek bir mizah dergisi çıkartacağız. Ee, kırk yıldan beri e, eserlerimizi görüyorsunuz. Arkadaşlarım ki burada, burası da Yakşi'nin karikatür sergi bürosu. Eşi dostu da beklerim. Şimdi e, mizah dergilerine gelince biz e, şöyle söyleyeyim, belki kırk yıl önce bir Fırça Mizah dergisi çıkarttık. Şu an e, yenisini çıkartmaya çalışıyoruz. Bunu e, sosyal medyadan yine duyuracağız. Tüm arkadaşlarımızı da bekliyoruz. Yazı ve çizi konusunda bize destek olabilecek tüm arkadaşlardan eserler de bekliyoruz. Burada bunu duyuruyorum. Efendim, e, bu arada Yeni Dünya Haber Portalı'nda e, sanat babında yaptığı katkılara şimdi daha başlar başlamaz hemen e, teşekkür ediyorum. E, gördüğünüz gibi Hıyar diye bir dergi çıkarttık, Fırça diye çıkarttık, Gına diye çıkarttık. Eskişehir'in yerel basınında, bütün yerel basınında peyderpey e, sayfalar hazırladık. E, Meydan diye bir ara bir dergi, gazete çıkmıştı. Onda çıplak böcek hazırladık. E, devamını da getirmeye çalışıyoruz. Sergiler de yapıyoruz. Tüm karikatürcü dostlardan eserlerini yeniden bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. Bu kadar. Sağ olun.